Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere telefonumda ne var videosu çekiyorum. Benim telefon markam Samsung Galaxy S3 Mini. Şimdi açacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Yanlış bir şeye girdim. Yanlışlıkla, bir dakika. Neyse, burada saat var, Google, Galaxy Apps, Chat On. Bu bölümde mesajlar, ayarlar, telefon, uygulamalar falan. Burada bir tane klasör oluşturdum arkadaşlar. Facebook ve benzeri diye bir klasör. Bu klasörümün içinde Facebook, YouTube, kamera, galeri, Play Store, bir de Labs World 2 diye bir oyunum var. Şimdi uygulamalara giriyorum. Buradan daha iyi göreceğiz. Google ayarları, Facebook, Play Gazetelik, Galaxy App, Instagram, Labs World 2, Sim menü ve burada ayarlar, Chat On, Kahrum, dosyalarım, e-posta, FM Radyo, galeri, Game Hub, Gmail, Google, haritalar, Play Store, bir de Hangouts, Google Artı, hesap makinesi, indirilenler, internet, kamera ve mesajlaşma var. Bu kısımda ise fotoğraflar, müzik çalar, navigasyon, not, rehber, S planlayıcı. Burada S planlayıcının içerisinde takvim de var. Save saat, Samsung Sinema, ses kaydedici, sesli arama, telefon, video oynatıcı, yardım, yerel, YouTube ve Google Play Müzik var. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Telefonumda bunlar var. Telefonumda ne var videosum komik oldu biraz. Telefonumda ne var videom bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum.